Herkese merhabalar arkadaşlar. Aydın Didim Akbük'ten sevgiler, saygılar. Arkadaşlar efsane bir portföyle bugün sizlere geldik. İki dönüm üzerine kurulu olan bu sitemizde 14 adet daire bulunmakta. Şöyle ki İngiliz sitesi, öncelerden İngilizlere yapılan özel bir site diyelim. Ve dairelerimiz oldukça çok çok büyük bir dairelerle şu anda sizin karşınızdayız. Burada da çok fazla bir satılık daire çıkmıyor. Geldiği gibi de bugün çekimlerini size tamamlamak istedik. Havuzlu, bahçe katı, ciddi anlamda efsane bir büyüklüğe sahip bir dairedeyiz. Ve peyzaj alanları oldukça güzel. Palmiye ağaçları dikilmiş, etrafta meyve ağaçları ve kamelyalarına kadar kurulmuş. Havuz başına da aynı şekilde kamelyamız mevcut. Hemen kameramı şöyle çok kısa bir dönerse kamelya görebilirsiniz. Ve etraftaki dediğim gibi peyzaj alanları olsun, palmiye ağaçları olsun, meyve ağaçları olsun, efsane düzenlikte bir sitedeyiz arkadaşlar. Hemen şu şekilde yavaş yavaş devam edip dairemize de yavaş yavaş geçelim. Dairemizde efsane büyüklükte balkonlar mevcut. Salon büyük, odaları büyük. Dediğim gibi yani 2+1 değil de 3+1 diyebileceğimiz efsane bir dairenin tanıtımını yapacağız size. Dediğim gibi siteye ait burada çok güzel bir kamelya alanımız mevcut. Dilerseniz bu alanda diyelim başka bir yerden misafiriniz geldi. Burada gelip mangalınızı yakıp bu alanda oturabileceğiniz siteye ait bir kamelyanız mevcut. Burada masalar da mevcut ama dilerseniz kendi masalarınızı buraya çıkartıp misafiriniz geldiğinizde mangalınızı yapabileceğiniz bir alan oluşturulmuş arkadaşlar. Kamelya alanı ve dediğim gibi bu sitede yok yok arkadaşlar ve burada da aynı şekilde hemen yazları, yani şu anda peyzaj alanları yapılmamış ama peyzaj düzenlemesi yapıldığı zaman bu alana da güzel bir voleybol sahası yapılmış. Yani çocuklarınız bu geldiği zaman burada oynayabileceği bir park alanı ve voleybol sahası da mevcut arkadaşlar. Çünkü etrafta ciddi anlamda şu an yavaş yavaş başlamış zaten, siz de videoda görüyorsunuzdur. Peyzaj düzenlemeleri yavaştan başlamış. Ve tabii şimdi gördüğünüz o motorların hiçbiri yazın sitenin içine girmiyor arkadaşlar. Şimdi kış ayı olduğu için şu anda hepsi koymuş oralara ama yazın hiçbirini görmezsiniz. Hemen dairemiz bahçe katı zaten. Hemen girişimizi kapıdan yaptığımız zaman bizi direkt çok büyük bir hol karşılıyor arkadaşlar. Bu holden geldiğimiz zaman da burada küçük bir L şeklinde mutfak yapılmış, granit mermerlerimiz, yeterince de saklama alanımız mevcut arkadaşlar. Dilerseniz tabii ki tadilat yaptırıp daha büyük bir mutfak yapabilirsiniz. Ama gerekmez çünkü yeterli bir mutfak alanımız mevcut. Burada da güzel bir adamız mevcut. Yani salonla mutfağı bölmüşler diyelim. Ama şöyle söyleyeyim, yani burada hiçbir tadilatınız yok arkadaşlar. Dilerseniz sadece bir boya ihtiyacınız olabilir.
Ve eşyalı satılık, eşyalarına çok aldırış etmeyelim. İlk onu söyleyeyim size. Tabii ki eşyalarında kullanabileceğiniz eşyalar mevcut. Masa takımı olsun, işte balkon alanındaki masalar diyelim. Bu köşe koltuklarını falan değiştirebilirsiniz. Tabii ki daha güzel bir köşe koltuğuyla bu salonu daha daha büyük bir alana çevirebilirsiniz arkadaşlar. Hemen buraya küçük bir TV ünitesi koyup şöyle de bir L koltukla bütünlemeye çalışmışlar ama tabii sizin kendi keyfinize kalmış bu alanı daha da güzelleştirebilmek arkadaşlar. Hemen arka odalara geçtikten sonra da size büyük balkon alanını göstermek istiyorum. Hemen ilk önce bu odadan başlamak istedim. Bu odamıza geldiğimiz zaman burayı misafir odası olarak düşünebiliriz arkadaşlar. Buraya bir iki kapaklı dolap koyulmuş. Burada altı kapaklı dolabımız mevcut. Odamız arkadaşlar ciddi anlamda çok çok geniş. Altı kapaklı dolap oraya koyulmuş. İki kapaklı burada ve çift kişilik bazamız, başlığımız. Ayrıyetten de vestiyeri koyulmuş. Yani küçük bir odada değiliz şu anda. Klimamız mevcut. Tabii ki siz buradaki dolapları kaldırıp daha güzel bir dolap koyup veyahut da daha güzel bir baza koyduktan sonra bu alanı biraz daha ferahlatabilirsiniz arkadaşlar. Hemen bu alanda da ortak kullanım banyomuz mevcut arkadaşlar. Banyomuz da oldukça geniş. Lavabomuz, duşakabinimiz, tuvaletimiz. Hemen buraya da termosifonumuz koyulmuş arkadaşlar. Çamaşır makinemiz eksik. Bir tek onu tamamlamanız <laughs> gerekecek. Hemen diğer yatak odasına geldiğimiz zaman da alanı görüyorsunuz arkadaşlar. Diğer tarafta çok kalabalıktı ama bu alanda fazla eşya olmadığı için alan biraz daha ferah. Hemen burada çift kapaklı sürgülü dolabımız yeterli. Yani yazlık amaçlı kullanacaksanız bu dolap sizin için yeterli arkadaşlar. Çift kişilik bazamız. Hemen burada da aynı şekilde vestiyerimiz mevcut. Hemen buradan da buranın kapısı kilitli, kusura bakmayın. Ama hemen burada da hemen kameramı camdan gösterebilir size. Burada da geniş bir balkonumuz mevcut. Yani yatak odasında da balkonumuz mevcut. Dilerseniz burayı cam balkonla site yönetimiyle görüştükten sonra cam balkonla kapattığınızda daha güzel bir alanınız olur. Hemen normalde 2+1'ler burada arkadaşlar 45, 50, 55 metrekare iken burası yaklaşık 90-95 metrekare bir daire arkadaşlar. En başta bunu söyleyeyim. Balkonlar hariç olarak söylüyorum. Balkonları da kattığımız zaman yaklaşık bir 110 metrekare 2+1 daire diyelim sizin için. Hemen salondan çıktığımızda önümüzde bir alanımız mevcut. Buraya dilerseniz komple cam balkon dönebilirsiniz. Dilerseniz de buraya masanızı koyduktan sonra rahat akşam yemeklerinizi yiyebileceğiniz bir alanınız mevcut. Lakin hemen bu tarafa döndüğümüz zaman da aynı şekilde, aynı büyüklükte demeyelim, daha büyük bir balkon alanımız mevcut ve hemen bu alt kısımda peyzaj alanlarının düzenlemesini yaptığınız zaman yani site yönetimiyle konuşulabilir. Konuşulduktan sonra bu alanı kendiniz kullanabilirsiniz. Yani misafiriniz geldiğinizde bu bahçe alanı gibi kullanım sağlayacaklarına inanıyorum. Yani yapabilirler.
Dilerseniz bu alanı da komple cam balkon kapatıp burada da akşam yemeklerinizi falan yiyebilirsiniz. Sabah kahvaltılarınızı yiyebilirsiniz arkadaşlar. Hemen önümüz havuz. Hemen önümüzde mandalina ağacımız, palmiye ağaçlarımız. Ciddi anlamda site çok çok güzel arkadaşlar ve normal 2+1'lerden ciddi anlamda çok çok büyük bir daireyi gezdik. Fiyatımız da makul. Hemen fiyata da gelecek olursak arkadaşlar. Merkezdeyiz. Denize yaklaşık 1 kilometre uzaklıktayız. Deniz manzaramız yok ama kötü de bir manzaramız yok arkadaşlar. Hemen fiyata gelecek olursak arkadaşlar dairemizin fiyatı 4,5 milyondan pazarlıklı. Şimdiden alıcısına hayırlı olsun diliyorum. Bizlere abone olmayı, bizleri takip etmeyi unutmuyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi